Eski ABD Başkanı Donald Trump'ın görevinin son gününde Birleşik Arap Emirlikleri'ne 50 adet F-35 tipi savaş uçağıyla 18 silahlı insansız hava aracının satışını onay veren bir anlaşma imzaladığı belirtildi. Reuters'ın ABD ve Birleşik Arap Emirlikleri anlaşmasından haberdar olan kaynaklara dayandırdığı haberinde, Trump'ın Abu Dhabi yönetimine 50 adet F-35 tipi savaş uçağıyla 18 silahlı insansız hava aracının satışına onay verdiği ifade edildi. Göreve başlayan ABD Başkanı Joe Biden ise söz konusu anlaşmayı gözden geçireceğini söyledi. ABD'nin Orta Doğu'daki önemli müttefiklerinden olan Birleşik Arap Emirlikleri uzun bir süredir Washington'dan F-35 satın almak istiyordu. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu talebinin önü İsrail'le ilişkilerini Kasım 2020'de bir anlaşmayla normalleştirmesinin ardından açılmıştı. İsrail bu yıl başta Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn olmak üzere 4 Arap ülkesiyle ilişkilerin normalleştirme anlaşmasına varırken Netanyahu ile Gantz'ın kurduğu koalisyon hükümeti 7 ay gibi kısa bir sürede dağıldı. Tel Aviv'in yanı sıra Filistin ve bölge ülkeleri için bu yılın en önemli gelişmelerinden biri 28 Ocak'ta Washington'da yaşandı. Başbakan Benjamin Netanyahu'nun da katıldığı toplantıda ABD Başkanı Donald Trump sözde Orta Doğu Barış Planı'nı kamuoyuyla paylaştı. Filistin davasını ortadan kaldırmayı amaçlayan planda Kudüs'ün tamamının İsrail'e bırakılması, işgal altındaki Batı Şeria'da yer alan yasa dışı Yahudi yerleşim birimlerinin İsrail'e ilhak edilmesi gibi maddeler yer alıyor. Planda ayrıca İsrail zulmü ve baskıları nedeniyle topraklarından edilmiş yaklaşık 6 milyon Filistinli mültecinin geleceğine değinilmeyerek bu kişilerin geri dönüş hakkı görmezden geliniyor. İsrail sözde barış planını memnuniyetle karşılarken Filistinliler karşı çıktı. Birleşik Arap Emirlikleri ve diğer Arap ülkeleriyle varılan ilişkileri normalleştirmeleri anlaşması nedeniyle bugünlerde sözde barış planı pek gündeme getirilmiyor. Bu planın gölgesinde İsrail'de bir yıl içinde üçüncü kez erken seçim yapıldı. 2 Mart'ta yapılan seçimleri Netanyahu'nun partisi Likud önde tamamlasa da hükümeti kurmak için gerekli 61 milletvekili sayısına ulaşamadı. Likud'un başını çektiği sağ blokta yer alan partilerin de koalisyonu kuracak sayıya ulaşamaması nedeniyle İsrail Başbakanı rakibi Gantz'la koalisyon görüşmelerine başladı. Gantz, lideri olduğu Mavi Beyaz İttifakı'nı dağıtmak pahasına 20 Nisan'da Netanyahu'yla koalisyon hükümeti kurma konusunda anlaştı.
İki rakibin dönüşümlü başbakanlık yapma konusunda anlaşmasıyla koalisyon hükümeti Mayıs ayında göreve başladı. Koalisyon hükümetinin göreve başlamasından kısa süre sonra Başbakan Netanyahu hakkındaki 3 ayrı yolsuzluk dosyası nedeniyle hakim karşısına çıktı. İşgal altındaki Doğu Kudüs'te yer alan İsrail'e ait Kudüs Bölge Mahkemesi'nde 24 Mayıs'ta görülen davanın ilk duruşmasında Netanyahu da katıldı. Böylece Netanyahu görevdeyken yargılanan ilk İsrail Başbakanı olarak kayıtlara geçti. Netanyahu hakkındaki davanın ikinci duruşması 19 Temmuz'da yapılırken üçüncü duruşması Şubat 2021'de yapılacak. İsrail'de bu yılın en öne çıkan başlıkları arasında şüphesiz ABD'nin girişimleriyle Tel Aviv yönetiminin 4 Arap ülkesiyle ilişkileri normalleştirme anlaşmasına varması yer alıyor. ABD Başkanı Donald Trump 13 Ağustos'ta İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin ilişkileri normalleştirme anlaşmasına vardığını duyurdu. İsrail tarafı bu haberi zafer olarak nitelerken Filistin yönetimi bu anlaşmanın Kudüs, Mescid-i Aksa ve Filistin davasına ihanet olduğunu söyledi. Birleşik Arap Emirlikleri ile varılan ilişkileri normalleştirme anlaşmasının ardından İsrail'in Batı Şeria'daki yasa dışı Yahudi yerleşim birimlerini ilhak planı geçici olarak askıya aldığı söylenirken Netanyahu söz konusu planın hala masada olduğu açıklamasını yaptı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin ardından bir başka Körfez ülkesi Bahreyn 11 Eylül'de İsrail'le ilişkileri normalleştirme anlaşmasına vardı. Beyaz Saray'da 15 Eylül'de düzenlenen törenle İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn'le ilişkileri normalleştirme anlaşması imzalandı. Filistinlilerin ihanet olarak nitelendirdiği İsrail'le ilişkileri normalleştirme halkasına Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn'in ardından Sudan ve Fas da katıldı. Hartum yönetimi, Başkan Trump'ın Sudan'ı teröre destek veren ülkeler listesinden çıkarması karşılığında 23 Ekim'de İsrail'le ilişkileri normalleştirme kararı aldı. Sudan'ın ardından Fas da 10 Aralık'ta İsrail'le ilişkileri normalleştirme anlaşmasına vardı. Fas'ın bu kararı ABD'nin Fas'ın Batı Sahra'daki egemenliğini tanıması karşılığında aldığı dile getiriliyor. Bu kararla Fas, bu yıl İsrail'le ilişkileri normalleştirme anlaşmasına varan 4. Arap ülkesi oldu. Uluslararası politikada her devlet, diğer devletlerin kendisine tanıdığı sınırlar ve imkanlar çerçevesinde hareket eder ve bu süreç nihayetinde yapısal bir çerçevenin oluşmasını sağlar. Devlet nihayetinde çıkarlarını maksimize etmenin peşindedir ve bu kural her devletin bir diğerinin oyun sahasını şekillendirmesine sebep olur. Kısacası uluslararası politika arenası devletlerin her yeni hamleyle bir diğerini etkilediği ve davranışlarını belirlediği yapısal bir rol oynar. Arap-İsrail normalleşmesi olarak kabul edilen süreç de bu tanımdan bağımsız değildir ve Trump yönetiminin İsrail-Filistin politikası da bu çerçeveden okunabilir.
Amerikan gücünün göreceli düşüşü hem küresel hem de bölgesel düzeylerde çeşitli sonuçlara yol açtı. Bush'un Irak'tan çekilme takvimini açıklaması, Rusya'nın NATO'nun barış için ortaklık misyonuna dahil olan potansiyel üyesi Gürcistan'a müdahale ederek ülkeyi fiilen üçe bölmesi ve büyük buhranla kıyaslanan mortgage krizinin ekonomiyi altüst etmesi Amerikan gücünün küresel düşüşünün temel göstergeleriydi. Her ne kadar başlangıç noktası olarak farklı tarihler ve olgular anılabilecek olsa da en nihayetinde Amerikan varlığı silikleşmeye başladı ve bu silikleşme Obama'nın yönetiminde belirgin bir hal aldı. Söz konusu tedrici çekilme etkilerini, belki de en önemli sonuçlarını Ukrayna'nın fiilen bölünmesinde, Kırım'ın Rusya tarafından ilhakında ve Arap Baharı sürecinde Suriye, Libya ve Yemen'de artan Rus-İran etkisinde gösterdi. Söz konusu tedrici çekilmenin sonuçlarından biri de Arap-İsrail normalleşmesi olarak belirdi. Obama yönetiminden anımsayabileceğimiz bir kavramsal çerçevede bir nevi geriden liderlik ederek başta İran tehdidi olmak üzere bölgesel sorunların yine bölgesel ortaklar tarafından dengelenmesi, Arap-İsrail ihtilafındaki sorun başlıklarını bir biçimde ortadan kaldırmakla mümkün olabilirdi. Bu çerçevede Trump yönetimi ivedilikle bu sorun başlıklarına yönelik oldu bittiler yaratarak zemini temizlemeye çalıştı. Kudüs'ün İsrail'in başkenti olarak kabul edilmesi, Golan Tepeleri ilhakının tanınması ve benzeri başlıklar tek taraflı bir eylem biçimiyle ortadan kaldırıldılar. Yüzyılın anlaşması olarak lanse edilen Filistin sorununun Trump yönetiminin lensiyle çözümü de benzer sonuçlar doğurdu. Batı Şeria'nın olası ilhakını engellemeye yönelik bir gerekçelendirme ile Körfez'deki Arap monarşileri hem İsrail'le normalleşme sürecine girdiler hem de Filistin sorununda yeniden pozisyon alarak Arap kamuoyundan gelebilecek muhtemel olumsuz tepkileri dengelemeye çalıştılar. Bahsi geçen süreçlerin temelinde her ne kadar Amerikan gücünün göreceli düşüşü belirgin bir faktör olarak algılanabilirse de bölgesel düzeydeki kimi aktörlerin artık etki sahibi birimler olmaktan çıkmaları da oldukça kritik bir işlev yüklenmekte. Nihayetinde Arap-İsrail normalleşmesi olarak kabul edilen süreç, başta Suriye ve Libya olmak üzere Arap Baharı sürecinde parçalanan, iç savaşa sürüklenen ve merkezi otoritesini kaybeden ülkelerden mürekkep bir coğrafyada mümkün olabildi. Bu açıdan net bir biçimde ifade edilmelidir ki, bölgesel düzeydeki rakiplerin yok olması veya eski güçlerini yitirmesi İsrail merkezli stratejilere alan açmış durumda. Hatta söz konusu aktörlere Amerikan işgali sonrası ortadan kaldırılan Saddam rejiminin yokluğunda fiilen etkisizleşmiş Bağdat yönetimi de eklenebilir.